Merhaba ve derinlemesine hoş geldiniz. Bugün dil konusuna giriyoruz. Yani dil dediğimizde aklınıza ilk ne geliyor? Sadece kelimeler mi? Nesneleri etiketlediğimiz basit bir liste mi?
Yoksa çok daha derin, değil mi? Böyle buzdağının görünmeyen kısmı gibi.
Kesinlikle. İşte bugün tam da bu görünmeyen kısmı, dil bilim dünyasında bir devrim yaratan bir eseri konuşacağız. Ferdinand de Saussure'ün Genel Dilbilim Dersleri.
Hı hı, çok temel bir metin.
Evet, kaynağımız da Berke Vardar'ın harika çevirisiyle Türkçe'ye kazandırılan bu kitap. Amacımız da Saussure'un o çığır açan fikirlerini, hani gösterge, nedensizlik, eşsüremlilik gibi kavramları biraz daha anlaşılır kılmak.
Ve bunların aslında sadece akademik değil, bizim gündelik dil kullanımımızı, hatta düşünme biçimimizi nasıl etkilediğini görmek.
Aynen öyle. Eğer kelimelerin ardındaki o görünmez yapıya, dilin düşüncemizi nasıl şekillendirdiğine kafa yoruyorsanız, e, bu sohbet tam size göre.
O zaman başlayalım mı? Saussure öncesi nasıldı mesela dil çalışmaları?
Evet, oradan başlayalım. Saussure'den önce ne vardı? Genellikle kelime kökenleri, dillerin tarihsel değişimi falan ön plandaydı sanırım. Değil mi?
Kesinlikle. Betik bilim yani philology dediğimiz alan çok güçlüydü. Eski metinler üzerinden dilin tarihini takip etmek.
Hmm. Bir de tabii on dokuzuncu yüzyılın büyük olayı, karşılaştırmalı dil bilgisi. İşte Bopp, Grimm kardeşler gibi isimler, diller arasındaki akrabalıkları, ses değişimlerini falan incelemişler. Sanskritçe ile Avrupa dilleri arasındaki o sistematik bağları bulmuşlar.
Yani hep böyle geçmişe dönük bir bakış, bir tür dil arkeolojisi gibi. Gibi, evet, hep dil nasıl değişti? Kökeni neydi soruları soruluyordu. Çok değerli çalışmalar tabii bunlar, yanlış anlaşılmasın. Ama Saussure
İşte Saussure geldi ve bir dakika, bugün nasıl işliyor bu sistem mi dedi.
tam olarak bu. Yani odağı dilin nasıl değiştiğinden, Saussure buna artsüremlik diyor, diakroni, alıp dilin belirli bir zamanda şu anda nasıl işlediğine, yani eş süremliliğe, sinkroniye kaydırdı.
Eşsüremlilik, yani anlık fotoğrafını çekmek gibi mi dilin?
Çok güzel benzetme, evet. Dedi ki dili anlamak istiyorsak onun belirli bir andaki yapısını, bir sistem olarak nasıl çalıştığını çözmeliyiz.
Sistem. Satranç örneğini veriyor sanırım kitapta.
Evet, çok meşhurdur o benzetme. Tıpkı bir satranç oyunu gibi düşünün diyor. Taşların değeri neye bağlı?
Tahtadaki diğer taşlara göre konumlarına, değil mi? Tek başına piyonun ya da şahın bir değeri yok aslında.
Aynen öyle. İşte Saussure'a göre dil de böyle bir sistem. Öğelerin, kelimelerin, seslerin değeri tek başlarında anlamlarından çok sistemdeki diğer öğelerle olan ilişkilerine ve karşıtlıklarına bağlı.
Karşıtlıklarına.
Yani sıcak varsa soğuk olduğu için mi anlamlı?
Tam da bu. Anlam farklılıktan doğuyor. Dil, öğelerin birbirine bağlı olduğu, kendi iç mantığıyla işleyen, yaşayan bir yapı. Bu sistem vurgusu işte Saussure devriminin özü diyebiliriz. on dokuzuncu yüzyılın o daha çok parça parça bakan, tarihselci anlayışını değiştirdi.
Bu sistem fikri ilginç. E, trafik ışıkları gibi demiştiniz ya demin. Kırmızı ışık yeşilden ve sarıdan farklı olduğu için dur demek. Kırmızının kendisinde dur anlamı yok.
Harika. Tam olarak Saussure'un mantığı bu. Anlam, öğelerin kendisinde değil, aralarındaki ilişkilerde ve farklarda yatıyor. İşte bu da bize en temel kavramına getiriyor. Dilsel gösterge.
Evet, gösterge. Sinyal linguistik. İlk duyunca basit geliyor. Kelime bir şeyi gösterir, kitap kelimesi şu nesneyi gösteriyor. Ama Saussure, hayır, o kadar basit değil diyor. Hatta eleştiriyor bu basit adlandırmanın nomenklatür fikrini.
Kesinlikle eleştiriyor. Gösterge, bir nesneyle bir kelime arasındaki basit bir etiketleme ilişkisi değil Saussure için. İki zihinsel unsurun birliği.
İki zihinsel unsur nedir onlar?
Birincisi gösterilen, yani kavramın kendisi, zihnimizdeki o ağaç fikri, imgesi. İkincisi de gösteren, yani o kavramı temsil eden ses imgesi, işitim imgesi. Zihnimizdeki a, ı, aç sesinin bıraktığı iz, kalıp.
Bir saniye, ses imgesi dediniz. Yani benim şu an konuşurken çıkardığım fiziksel ses dalgaları değil mi gösteren?
Değil işte, kritik nokta burası. Gösteren o fiziksel sesin kendisi değil, onun zihnimizdeki psikolojik izi, soyut kalıbı.
Hmm, nasıl yani?
Şöyle düşünün, kendi kendimize sessizce konuşurken veya bir metni içimizden okurken ses çıkarmıyoruz ama kelimeleri yine de duyuyoruz, değil mi? İşte o zihinsel duyum, o soyut ses kalıbı gösteren. Fiziksel ses sadece bu zihinsel imgenin dışa vurumu.
Anladım. Gösterge eşittir zihinsel kavram plus zihinsel ses imgesi. Kağıdın iki yüzü gibi, ayrılamaz diyor.
Aynen öyle, birbirinden ayrılamazlar.
Peki bu ikisi arasındaki bağ, yani ağaç kavramıyla ağaç ses imgesi arasındaki bağ nasıl kuruluyor? Neden ağaç, neden masa değil mesela?
İşte geldik Saussure'ün belki de en sarsıcı ve en çok tartışılan ikinci büyük fikrine. Gösteren ile gösterilen arasındaki bağ nedensizdir, arbitrer.
Nedensiz mi, arbitrare, yani keyfi mi demek bu?
Keyfi kelimesi biraz yanıltıcı olabilir Türkçe'de. Sanki bireysel bir isteğe bağlı gibi anlaşılabilir. Saussure'un kastettiği güdülenmemişlik. Yani ağaç sesiyle ağaç kavramı arasında doğal, mantıksal, içsel bir zorunluluk, bir sebep yok. Tamamen bir uzlaşmaya dayanıyor.
Hmm, doğal bir sebep yok. Hmm. Kanıtı ne bunun?
En basit ve güçlü kanıtı farklı diller. Aynı kavram için bambaşka ses imgeleri kullanıyorlar. Biz köpek diyoruz, İngiliz dog, Fransız chien, Alman Hund diyor. Eğer ses ile kavram arasında doğal bir bağ olsaydı, bütün dillerde ya aynı ya da çok benzer sesler olmaz mıydı?
Mantıklı. Evet, olurdu herhalde.
İşte bu nedensizlik ilkesi şunu gösteriyor. Dil, bireyin tek başına karar verip değiştiremeyeceği, toplum tarafından zaman içinde oluşturulmuş ve kabul görmüş köklü bir uzlaşma sistemi, toplumsal bir kurum.
Ee, Yani ağaç kelimesini ben tek başıma blorf yapamam, toplum kabul etmez.
Edemezsiniz, evet. Saussure bunu açıklarken göstergeyi simgeden ayırıyor. Mesela terazi, adaletin simgesi. Orada bir neden var değil mi? Terazi ve adalet arasında bir denge fikri üzerinden bir bağ kurabiliriz. Ama dildeki göstergelerin ezici çoğunluğu böyle değil. Nedensiz.
Yansıma sözcükler hariç belki. Miyav, güm gibi.
Evet, onlar bir dereceye kadar istisna ama dilin genel işleyişi açısından çok sınırlı bir grup. Ana kural nedensizlik.
Tamam. Bağ nedensiz ama toplumsal uzlaşıma dayandığı için keyfi de değil bir yandan. Peki bu toplumsal sistem, bu kurallar bütünü nerede duruyor? Herkesin kafasında mı?
Güzel soru. Bu da bizi Saussure'ün bir diğer çok önemli ayrımına getiriyor. Langue ve parole ayrımı.
Langue ve parole, dil ve söz diye çevriliyor sanırım. Nedir farkları?
Langue, işte o bahsettiğimiz soyut, toplumsal paylaşılan dil sisteminin kendisi. Yani bir dil toplumunun üyelerinin ortaklaşabildiği kurallar, dil bilgisi, kelime hazinesi. Saussure bunu kolektif bir hazineye, herkese dağıtılmış bir sözlüğe benzetiyor. Zihnimizde potansiyel olarak var olan yapı.
Hı hı. Satranç örneğindeki kurallar gibi yani.
Aynen, Langue, satrancın kuralları. Parol ise bu soyut sistemin birey tarafından somut olarak kullanılması. Yani bizim anlık konuşma eylemlerimiz, kurduğumuz cümleler, yaptığımız sesletimler.
Satrançtaki spesifik bir hamle gibi mi?
Tam olarak öyle. Parol, oyuncunun yaptığı hamle. Bu hamle kurallara langue uymak zorunda ama hangi hamleyi yapacağı oyuncunun bireysel tercihi, o anki durumuyla ilgili.
O zaman dil bilimci neyi incelemeli? Benim şu anki konuşmamı mı, parol, yoksa arkasındaki Türkçe kurallar sistemini mi, lang?
Saussure'e göre bilimsel incelemenin asıl nesnesi daha düzenli, sistematik ve toplumsal olan langue olmalı. Çünkü parola, yani bireysel söz edimleri çok değişken, anlık ve kişisel faktörlere, yorgunluk, heyecan, kekemelik ve b'ye bağlı.
Anladım. Parola lang olmadan olmaz ama asıl sistem langue.
Evet, langue parola aracılığıyla yaşar ve değişir ama dil biliminin önceliği o temel yapıyı, lang'ı anlamak olmalı diyor Saussure.
Langue toplumun ortak malı, parola ise bireyin o malı kullanışı.
Çok netleşti. Dil eşittir soyut sistem, langue, söz eşittir bireysel kullanım, parola. Peki en başta konuştuğumuz eşsüremlilik ve artsüremlilik ayrımı. Eşsüremli inceleme langaya mı odaklanıyor o zaman?
Kesinlikle. Saussure'ün eşsüremli dil bilimi öne çıkarması doğrudan langı anlama hedefiyle ilişkili. Bir dil sisteminin langue, belirli bir andaki işleyişini, öğeleri arasındaki ilişkileri anlamak eşsüremli bir bakış açısı gerektirir. O anki fotoğrafı çekmek yani.
Artsüremlilik ise zaman içindeki değişimler.
Aynen. Tek tek öğelerin tarihsel olarak nasıl değiştiğini inceler. Mesela Almanca'da Gast, misafir kelimesinin çoğulunun Gäste olması. Bu ilişki bugünkü Almanca'nın langue eşsüremli bir gerçeği, bir kuralı.
Hı hı.
Ama neden A sesinin E'ye dönüştüğü, umlaut dediğimiz olay, bu tarihsel bir ses değişimiyle ilgili. Artsüremli bir konu. Saussure diyor ki, bugünkü Gast-Gäste ilişkisini anlamak için ille de o tarihsel değişimi bilmek zorunda değilsiniz. Önemli olan şimdiki sistemde bu ikisi arasındaki işlevsel karşıtlık.
Yani özetle Saussure için önce sistemin o anki işleyişini, eşsüremlilik, lang anlamak, sonra gerekirse tarihsel değişimlere artsüremlilik bakmak gerekiyor.
Tam olarak bu. Çünkü artsüremli olaylar sistemi değiştirir ama sistemin o anki mantığını açıklamazlar. Eşsüremli analiz yapıyı çözmeye hedefler. Bu da dil bilime daha bilimsel, daha sistematik bir temel getirme çabasıydı.
İnanılmaz gerçekten. Dile bakışı kökten değiştirmiş. Peki bu fikirlerin etkisi nasıl oldu? Sadece dil bilimde mi kaldı?
Hayır hayır hiç de değil. Etkisi devasa oldu ve dil bilimin çok ötesine taştı. Bu yapı, sistem, ilişki, karşıtlık gibi kavramlar antropolojiden edebiyat eleştirisine, psikanalizden sosyolojiye kadar birçok alanda yapısalcılık denen büyük bir düşünce akımını başlattı.
Yapısalcılık, e, Levi Strauss, Barthes, Lacan gibi isimler mi?
Evet, tam da onlar. İnsan bilimlerinde odak, olayların yüzeyinden ziyade altta yatan görünmez yapılara, sistemlere kaydı. Gerçekliğin kendisinin bile bu yapılar tarafından kurulduğu fikri yaygınlaştı.
Peki bu kadar etkili bir kitap nasıl ortaya çıktı? Saussure'ün kendisi mi yazıp yayımladı?
İşte işin ilginç yanı da bu. Hayır, Saussure hayattayken böyle bir kitap yayımlamadı. Genel Dilbilim Dersleri, onun bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on bir arası Cenevre'deki derslerini dinleyen öğrencilerinin tuttuğu notlardan derlendi.
Öğrenci notlarından mı? Kim derledi?
Özellikle iki öğrencisi ve meslektaşı Charles Bally ve Albert Sechehaye, diğer öğrencilerin, özellikle Albert Riedlinger'in notlarını da kullanarak Saussure'ün ölümünden sonra bin dokuz yüz on altıda bu notları bir araya getirip kitaplaştırdılar.
Vay canına. Yani aslında bir tür editoryal bir çalışma. Peki bu durum kitabın Saussure'ün fikirlerini tam olarak yansıtıp yansıtmadığı konusunda tartışmalara yol açtı mı?
Hem de nasıl, açmaz mı? Özellikle sonradan bulunan başka öğrenci notları ve Saussure'ün kendi bazı taslaklarıyla karşılaştırılınca, Bally ve Sechehaye'nin bazı yorumlar kattığı, bazı noktaları belki de Saussure'ün kastettiğinden farklı vurguladığına dair ciddi tartışmalar var.
Hmm.
Robert Godel, Rudolf Engler gibi isimler bu konuda çok çalıştılar ama tüm bu eleştirilere rağmen şunu kabul etmek gerek. Bally ve Sechehaye'nin derlemesi, yani Cours de Linguistique Générale, Saussure düşüncesinin dünyaya yayılmasını sağlayan temel metin oldu.
Ve etkisi de çok geniş oldu anlaşılan.
Muazzam. Düşünün, bin dokuz yüz yirmi sekizde Japonca'ya çevriliyor, sonra Almanca, Rusça, İspanyolca, İngilizce, İtalyanca, neredeyse tüm büyük dillere çevrilip dünya çapında bir entelektüel etki yaratıyor.
Gerçekten kelimelerin gücünü aşan bir hikaye. Özetle Ferdinand de Saussure bize dilin sadece bir iletişim aracı olmadığını, aynı zamanda dünyayı algılayışımızı, düşünce biçimimizi derinden yapılandıran bir sistem olduğunu gösterdi.
Evet, basit bir etiket listesi değil, altında yatan karmaşık bir ilişkiler ve değerler ağı.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimiz için çıkarım ne olmalı? Yani bu bizim için ne anlama geliyor?
Belki de en temel çıkarım şu, dil sandığımızdan çok daha fazla kontrol ediyor bizi. Farkında bile olmadığımız şekilde düşüncemizi ve gerçekliğimizi şekillendiriyor. Anlamların bile dediğimiz gibi sadece gösterilen şeylerden değil, sistemdeki diğer kelimelerden farklı olmaktan kaynaklandığını düşününce,
İyinin kötü olmadan anlamsızlaşması gibi.
aynen, dil bu karşıtlıklar üzerine kurulu ve biz bu yapının içinde yaşıyoruz, düşünüyoruz, anlamlandırıyoruz.
Ve tam da burada belki size üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz. Eğer Saussure haklıysa ve ses ile kavram arasındaki bağ gerçekten nedensizse, yani kediye kedi dememizin doğal bir zorunluluğu yoksa, bu sadece toplumsal bir uzlaşımsa ve eğer dil dünyayı algılamamızı bu kadar temelden şekillendiriyorsa, o zaman gerçeklik diye bildiğimiz şeyin ne kadarı aslında farkında olmadan devraldığımız bu nedensiz ama çok güçlü dilsel anlaşmalar üzerine kurulur?
Hmm.
Bu yapının farkına varmak kendi algımızı nasıl değiştirir? Dilimizin sınırlarını keşfetmek aslında düşüncemizin sınırlarını keşfetmek mi demek?
İşte bu sorularla baş başa bırakalım sizi.
Evet, bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşuncaya dek hoşça kalın.